Herkese merhaba. Yeni fragman analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde hangi sürprizler bizleri bekliyor? Zeynep'i gizlice takip eden Barış, Mehdi'nin avukatı olduğunu öğrenecek mi? Veysi'nin adamları Zeynep'e zarar verecekler mi? Özlem, Zeynep'i Barış'tan uzaklaştırabilmek için neler yapacak? Barış, Savaş'ın Zeynep'e yardım ettiğini öğrenebilecek mi? Mehdi hiç parası kalmadığını öğrendiği zaman tepkisi nasıl olacak? Barış ve Zeynep arasındaki aşk evlilikle sonuçlanacak mı? Hepsinin cevabını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenmek için videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Dizimiz asla final yapmasın diyenler videoyu beğensin. Kaç kişi aynı fikirdeyiz hep birlikte görelim. Mehdi yakında hapishaneden kurtuluyor. Şu anlık Mehdi'nin suçsuz olduğu ispatlanabilmiş değil ama yakında masum olduğu anlaşılacak. Çünkü Zeynep Mehdi'nin masum olduğunu ispatlamak amacıyla tüm yolları deneyecek. Bunun sonucunda da iki ihtimalden biri gerçekleşecek. Birinci ihtimalde Mehdi için yaralanan adam tanıklık yapacak ve Mehdi bu sayede kurtulmuş olacak. İkinci ihtimalde ise eğer kanıtlar ortaya çıkmazsa bu sefer Zeynep Mehdi'nin kendisini savunmada bulunduğunu hakime belirtecek. Kısacası iki ihtimalde de Mehdi hapisten kurtulmuş olacak. Ama Zeynep'in Mehdi'nin avukatlığını kabul etmiş olması Barış ile olan ilişkisine darbe vuracak. Çünkü Zeynep bu durumu Barış'tan gizlemişti. Barış da en son cezaevinin önünde beklerken Zeynep'i yakalayacak. Barış bu durumu kabullenmeyecek ve Zeynep ile olan ilişkisini bitirmek isteyecek. Özlem de bu konuda Barış'ı destekleyecek tabii ki. Çünkü Özlem için Barış ve Zeynep'in arasındaki bu ilişki başlamadan sona ermelidir. Yani kısacası Özlem, Zeynep ve Barış'ın birlikte olmaması için elinden geleni yapacak. Özlem Zeynep'i asla kabullenmeyecek. Hatta Özlem her defasında Zeynep'i utandırmaya çalışacak. Sonradan Barış Zeynep'siz yapamayacağının farkına varacak ve onunla aralarındaki sorunları düzeltmek isteyecek. Şimdilik Barış ve Zeynep barışsa da sonradan ayrılma ihtimalleri yüksek. Çünkü Zeynep her defasında Mehdi'nin yanında bulunuyor ve ona yardımlarda bulunuyor. Eğer Zeynep Mehdi ile olan ilişkisini sonlandırmazsa sonunda Barış ile ayrılacak. Zeynep'in Barış ile ayrılması onda kapanmayan yaraların açılmasına sebebiyet verecek.
Ayrıca Zeynep bu ayrılığa da dayanamayıp büyük bir yıkım geçirecek. Bunun üzerine Zeynep akli dengesini de kaybedecek ve tedavi için hastaneye gidecek. Zeynep'e bu yolda kimse yanında olmayacak. Zeynep doktor hanımın desteğiyle kendisini daha da iyi hissedecek. Zeynep'in gördüğü tedavi onu sağlığına kavuşturacak. Bundan sonra Zeynep hayatına yeni başlangıçlar yapacak. Hatta Zeynep artık her şeyden kendisini sorumlu görmeyecek ve kendisiyle barışık bir yaşam sürecek. Barış ise bu ayrılıktan sonra geri dönüşü olmayan bir yola girmiş olacak. Hatta bu yaşananlardan sonra Barış kendi sonunu da getirmiş olacak. Nermin Hanım ise eski zenginliğine tekrardan kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor. Bundan sonra Nermin Hanım eski hayatına geri dönecek. Zeynep her defasında Nermin annesinin sözünü dinlemedi ve ona karşı Mehdi'nin yanında oldu. Bunun üzerine Nermin Hanım da Zeynep'i terk edecek. Zeynep'in yanında ise Mehdi duracak ve onu hiçbir zaman terk etmeyecek. Peki Mehdi sizce tekrardan Zeynep'e dönecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Son sahnede Barış, Zeynep'in hareketlerinden şüphe duydu ve onun peşinden hastaneye gitti. Zeynep dışarı çıktığında Barış ile yüz yüze gelecek. Zeynep sonunda Mehdi'nin avukatlığını yaptığını itiraf etmek zorunda kalacak. Barış'ın ve ailesinin Mehdi'nin avukatlığını yapmak istemesine karşı oldukları için bu durumu onlardan sakladığını söyleyecek. Zeynep Barış'ın onu bulduğu gibi kabullenmesini isteyecek. Barış ise bunu ondan saklaması ve yalan söylemesinden dolayı Zeynep ile arasını bozacak ve Özlem'in düşüncelerine az da olsa hak vermeye başlayacak. Fakat Zeynep'e çok aşık ve bu yüzden ilişkilerini sonlandırmak istemeyecek. Zeynep'in artık kendisinden hiçbir şey saklamamasını söyleyecek. Diğer yandan Zeynep bu iş için Savaş'tan yardım aldığını ve bunu saklaması için de onu zorladığını da itiraf edecek. Mehdi halen bir dükkanının olduğunu düşünüyor ve bu yüzden dükkandaki hissesinin ona para göndermelerini istiyor. Ama Mehdi artık öyle bir dükkanın olmadığını ve Zeynep'lerin evinde yaşadıklarını da öğrenecek. Veysi'ye ulaşmak için gereken parayı toplayamayacak. Her şeyi öğrenen Barış, Zeynep'in bu davayı kazanabilmesi için ve ona destek olabilmek amacıyla bu parayı Zeynep aracılığıyla Mehdi'ye gönderebilir. Barış, ablası Özlem ile Zeynep konusunda çok ciddi tartışmaya girdi ve Barış ablasının Zeynep için söylediklerine çok kızdı ve Zeynep'i sevmese bile fikrinin değişmeyeceğini de belirtti. Bu olayların yaşanmasından sonra Barış ve Zeynep mesafeli durmaya çalışacaklar ama birbirlerine karşı olan aşk duyguları tekrardan ağır basacak Ve Barış Zeynep'e karşı çıkmak yerine bu konuda ona yardımcı olacak. Artık Zeynep'in Mehdi'nin avukatlığını yapmasından bir tek ailesinin haberi yok. Barış'ın öğrenmesinden sonra Zeynep, Barış'tan alacağı destek ve cesaret ile de onların kendi durumunu açıklayacak. Öncelikle Zeynep'e tabii ki aşırı bir şekilde tepki gösterecekler. Ama Barış'ın desteği olduğunu öğrendiklerinde bu tepkileri azalmış olacak. Zeynep Barış ile güzel günler yaşamaya devam edecek. Ama onun bu sevinci ne yazık ki yarıda kalacak. Çünkü hatırlarsınız son bölümde Barış'ın ablası Zeynep ile bir araya gelmişti. Barış'ın ablası ilk başlarda Zeynep'i sevmişti. Ama sonradan Zeynep'in ailesini ve kim olduğunu öğrenince ondan nefret etmeye başladı. Bunun üzerine de Barış ile Zeynep'in asla birlikte olamayacağını dile getirmişti. Büyük ihtimal ile önümüzdeki bölümde Özlem onların evliliğine engel olmak için elinden geleni gösterecek. Hatta Özlem aile avukatı da olduğu için Barış'ın şirketine ziyaretlerde bulunacak. Zaman zaman da Zeynep ile büyük tartışmalar içine girecek. Şu an olmasa bile önümüzdeki bölümlerde Barış, Özlem'e rağmen Zeynep'e evlenme teklifinde bulunacak. Zeynep de Barış'a aşık olduğu için onun bu evlenme teklifini kabul edecek. İlerleyen bölümlerde Zeynep ve Barış'ın düğün hazırlıkları başlayacak. Sonunda ikisi de evlilik yolunda ilk adımlarını atacaklar. Tabi Mehdi sorunu hala çözülebilmiş değil. Zeynep her defasında Mehdi'ye yardımcı oldu ve onu umutlandırdı. Mehdi de doğal olarak Zeynep'in kendisini sevdiğini düşündü. Eğer bu yardımlaşma devam ederse Zeynep yine Mehdi'nin kalbinde yer alacak. Mehdi her zamanki gibi Zeynep'in peşini bırakmak istemeyecek. Bu da Barış ve Zeynep'in ilişkisine ciddi zararlar verecek. Ayrıca Zeynep ve Barış'ın evliliği ilk zamanlarda çok güzel bir şekilde ilerleyecek. Zeynep rüya gibi bir yaşam sürecek. Ama Barış günübirlik bir ilişkiler yaşadığı için Zeynep'in hayatını tamamen zindana dönüştürecek. Barış da Zeynep'ten sonra kendisini düzeltemeyecek ve iflasa doğru sürüklenecek. Mehdi de Zeynep boşandığı için ona sahip çıkacak. Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.